Maviyi giydik çünkü nazara geldik. Dillerde o dua. La havle kuvvete illa billah. Size bugün inancı bir kenara bırakarak maviyi anlatmak istiyorum. Yani nazar boncuğu. Hazırsanız hadi başlayalım. Nazar boncuğu sanıldığı gibi sadece bize ait bir sembol değil. Kökeni üç bin yıl öncesine, Akdeniz ve Mezopotamya uygarlıklarına dayanıyor. O dönem insanlar kötü bakışların enerji taşıdığına inanıyor. Mavi göz ise nadir olduğu için güçlü bakışın sembolüydü. Bu yüzden kötü bakışı yine mavi bir gözün geri çevrileceğine inanıldı. İşte bu inanç ateşle şekillenen cam ustalığıyla birleşince ilk nazar boncuğu ortaya çıktı. Osmanlı'dan Anadolu köylerine, oradan tüm dünyaya yayıldı. Bugün hala evlerde, bebeklerde, arabalarda aynı görevde duruyor. Göze gelen, göze gelen gözü geri çevirmek. Yani nazar var. İnançta da olsa, gelenekte de olsa nazar bir gerçek. Belki de evlerimizin üzerinden mavi camı eksik etmememizin bir sebebi var. Göze gelmek.